Kıymetli arbequina sevenler, hepinize Adana Karaisalı'dan selamlar. 6 yaşındaki arbequinalarımızın meyve tutumlarını gösteriyorum size. Ta ki ilk diktiğimiz günden bugüne bütün videolara sayfamdan erişebilirsiniz zaten. Sadece çiftçilerimizi bilgilendirmek için çekiyoruz bu videoları. Hani fidan soruyorlar. Fidan üretiyor musunuz? Satış var mı filan diye. Hayır arkadaşlar. Herhangi bir fidan üretimimiz, satışımız yok. Böyle. Diğer tarafımız da var. Yavaş yavaş şöyle baktığımız zaman kararmalar görüyoruz. Şu an. Şöyle bakalım. Bakın. Bugün 28 Eylül 2025 ve meyve tutumu bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.